Günaydın sevgili dostlar hoş geldiniz. Ee, Türkiye seçimini bitirdi. İkinci seçimi bitirdi. Ee, AK Parti'nin kurucularından Mehmet Ali Şahin'in söylediği gibi üçüncü bir seçim olacak mı zannetmiyorum. Çünkü onun da söylediği buydu. Üç aşağı beş yukarı günaydın herkese. Üç aşağı beş yukarı e, herkesi anladığı da içinden çıkardığı da oydu zaten. Bizim istediğimiz gibi olmazsa bir seçime daha gideriz de. Ama tam da istediği gibi oldu sanırım Sayın Mehmet Ali Gerçi ee, bizim istediğimizden kastı o partinin içinde kaç kişi aynı şeyi istiyordu. Bu da ayrı bir tartışma konusu. Ayrıca tartışırız ama şöyle sabah bu saati itibariyle son oylara bakalım. Dün geceden beri yani dün gece saat birden beri değişen eden bir şey yok. %49.4 AKP, 25.37 CHP. Bir saniye sayfayı inlediği için. Elimizdeki sayfa gitti. 10.69 HDP, 11.93 MHP. Yani partilerin meclisteki sıralaması değişti. Üçüncü parti haline geldi HDP. Ee, gerçi son e, 7 Haziran seçimlerinden sonra MHP'nin içindeki istifaların ardından da aynı sonuç yaşanmıştı ama... Şu anda gelinen nokta bu. Şimdi e, birkaç tane... Önemli sonucu var bu seçimin. Dün 6'dan itibaren, saat 18'den itibaren işte yapabildiğim kadarıyla, aslında tam planladığım gibi de yapamadım ama e, periskop üzerinden seçim eleşimini değerlendirmeleri, analizleri yapabildiğim kadarını iletmeye çalıştım size. 18 yayınında da söylemiştim, hani artık gelen ilk sonuçlar e, tek başına iktidarı gösteriyor AKP açısından diye. Elbette burada beklenmeyen bir gelişme oldu. <laughs> AKP, hep MHP seçmenin AKP'ye kayması. Tamam zaten bunu konuşacağız. Dün de anlattım ama bugün daha geniş, daha detaylı konuşacağız. Ee, ama şunu unutmamak lazım. Türkiye'de e, kemikleşmiş AKP oyunun ötesinde bu sefer bir seçmen hareketliliği, ciddi anlamda bir seçmen hareketliliği yaşandı. Ve bu seçmen hareketliliğinin sonucu da milliyetçi oyların, ki daha önce de konuşmuştuk, e, ee, Arkadaşlar lütfen burada e, bu ekran üzerinde en azından birbirinizle tartışmayın. Bakın birbirinizin Twitter, adresi, Twitter adreslerini biliyorsunuz. Oradan yazıp çizebilirsiniz. E, hiç sorun yok. Ama burada ekran kapanıyor. Sadece ekran kapanıyor o yüzden yoksa hiçbir sıkıntı yok. Güzel. Aktrolleri acaba maaşlara zam yaparlar mı bu dönemde? Zannetmiyorum ama Hatta ihtiyaç bile kalmayabilir. İşsiz bile kalabilirsiniz. Bence dikkatli olun. Ben işsizliğin ne olduğunu biliyorum da sizin bildiğinizi zannetmiyorum onun için. Ee, ne diyorduk? Şimdi birkaç tane önemli sonucu olacak. Bir, e, Türkiye başkanlık seçim, başkanlık tartışmalarına geri dönecek. Net bir şekilde geri dönecek başkanlık tartışmalarına. Çünkü e, Cumhurbaşkanı Erdoğan 7 Haziran seçimleri sonrasında artık ortaya çıkan tablonun. Hele biraz da böyle o yükselmiş bir HDP ile birlikte, günaydın, o yükselmiş bir HDP ile birlikte oluşan meclis tablosunun kendisine bu icazeti vermeyeceğini çok net şekilde anlamıştı. Ve e, bu tartışmalar çok fazla geriye gitmişti. Ama şimdi alınan yaklaşık yüzde %50'lik oyla elbette bu tartışma bir kez daha gündeme gelecek, bir kez daha bu talebini ineleyecektir Cumhurbaşkanı Erdoğan. İkincisi, e, Göreceksiniz hani çok hafif kıpırdanmalar olacak, öyle mi böyle mi tartışmalar olacak ama emin olun fiilen artık Türkiye'nin demokratikleşme, açılım, işte Kürt sorununun çözümüne yönelik çalışmalar falan bunların hepsi bitti. Yani arada yaşanacakların hiçbirinin e, bir sonucu olmayacak, bir sonuç getirmeyecek çünkü e, AKP bu seçimi net şekilde milliyetçi oylarla kazandı. Hani dünden beri itiraz edenler, bu arada çok da hani gerçekten çok şaşırtıcı. Ee, ısrarla yayınlarda söyleneni izlemeden sadece başlık üzerinden yorum yapıp saatlerce hakaret eden ve aktrol olmayan hani kendini de mesela birkaç tanesinin sayfasına girip baktım kendini gerçekten bir demokrat falan tanımlayan ama kendisi dışında hiç kimsenin bir şey bilmesine tahammül edemeyen insanlar da çıktı yayın için izlemedikleri için bunun temel gerekçesi şu evet AKP milliyetçi oylarla Çok güzel gidecek bir arkadaş daha var. Nefis. Hadi güle güle. Ee, milliyetçi oylarla kazandı. Tamam. Ama birkaç kent var ki oradaki oyların e, Kürtlerden özellikle de sadece Kürtlerden değil hani geçen hafta bir yayın içinde konuşmuştuk. Mütedeyyin Kürtlerden geldiği çok net şekilde görülüyor. Yani burada Geçen hafta içinde yaptığımız o program içinde, yayın içinde konuştuğumuz şey bir kez daha gerçekleşmiş oldu. Selahattin Demirtaş'a, Figen Yüksekdağ da elbette yani eş başkan birlikte, hakikaten bu sistemi son derece iyi uyguluyorlar. Hatta bir adım öteye geçtiler biliyorsunuz. Eğer bu seçimde biraz daha başarılı olsalardı, bundan sonraki yerel seçimde eş muhtarlık, sistemine bile geçeceklerini söylediler. Figen Yüksek Tanrı'dan çok anılmadığı için daha çok Selahattin Demirtaş üzerinden konuşuyoruz. Ee, Selahattin Demirtaş'ın işini PKK e, zora soktu, yokuşa soktu. Çok net bir şekilde. Yani hem Türk milliyetçileri hem Kürt milliyetçileri kendi içinde e, bir mücadele yaşadılar. Ve bu mücadelenin sonucunda Türkiye'de seçimi milliyetçi oylar belirledi. Bir de herkesin gözden kaçırdığı ulusalcılar AKP'ye oy verdi. Sizce doğru mu? Valla vermiş olabilirler. E, sonuçta ne yaptıklarını gerçekten bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum. E, bugüne kadar siyasi tavırları, çizgileri. Hani partinin başındaki insan e, geçmişte Abdullah Öcalan'la hani böyle kol bacak fotoğrafları falan olan ne dedi çok da bence belli olmayan bir insan ama bu ayrı bir tartışma konusu. Sonuçta oraya oy veren insanlar var, oy veren kitleler var. Kim nereye oy verdi temelde bilme şansımız yok. Sadece analize çıkarma şansımız var. Milliyetçi oylar, Türk milliyetçilerinin ve Kürt milliyetçilerinin altını çizerek söylüyorum. Türk milliyetçilerinin ve Kürt milliyetçilerinin oyu özellikle mütedeyyin Kürtlerin oyu da AKP'ye gidince çok ciddi bir destek oldu geçen seçime göre. Bir de Dün saat 6 yayınında söyledim ısrarla da 10 gündür söylüyorum. Ee, ama insanlar çok ciddiye anlıyorlar. Türkiye kendisinden başka söyleyecek sözü olduğuna insanların hiçbir şekilde inanmıyor. Diğer başlığında bir oy tutarı çıkar her seçimin sonunda. Farkında mısınız bilmiyorum ama yaklaşık %4'lük, %4,5'luk bazen %5'e kadar çıkan bir oy oranıdır. Bu ki ciddi bir şeydir, hakikaten ciddi bir oy oranıdır. Şimdi bu seçimde o yaklaşık yüzde ikiye düştü. Yani arada iki buçuk, üç puanlık bir fark var. Diğer denilen oy kesimi, yani küçük partilerde toplanan oy kesimi de e, olduğu gibi AKP'ye gitti. Şimdi buradan baktığınız zaman çok sık, çok sık, ya arkadaş sonuçta adını söyleyemeyen adam gelip burada onu yaptık bunu yaptık diye anten anten konuşup duruyor. Kardeşim bu bir futbol maçı değil. Ülkenin geleceğine ilişkili oy veriyorsunuz. Yani farkında değilsiniz biliyorum ama dört yıllık oy veriyorsunuz. Dört e, 4 yıl içinde Türkiye'de neler olacağını, neler biteceğini zerre kadar umursamadığınızı biliyorum. Sonuçta bitmiş 90 dakikalık bir futbol maçının ardından arabaların camlarından çıkıp bağırır gibi takım tutuyorsunuz. Ve aynen o şekilde de bir parti destekliyorsunuz. Niye farkında olmuyorum Bir akıllı sen misin? E farkında olsanız, işte tam da bunu söylüyorum. Farkında olsanız, şöyle yaklaşır mısınız bu olaya? Onu yaptık, bunu yaptık diye. Bu siyaset. Elbette, o tamam güzel, senin sahibin kim grubu geldi, hadi güle güle. Tamam. Ee, futbol takımı tutar gibi, siyaset desteklendiği zaman işte sonuç bu oluyor. Neyse şimdi birkaç tane soru daha var. Bir seçim güvenliğine ilişkin. Ya arkadaşlar dün sosyal medyada sosyal medya öyle bir mecra ki insanı gerçekten içine çekebilecek bir çukur. Bunu Fuat Avni örneğinde gördük. Hatırlıyor musunuz ben geçen hafta içinde en son olarak ısrarla sorularınız üzerine hani Fuat Avni öyle dedi Fuat Avni böyle dedi. Ben de dedim ki Fuat Avni Beni muteber gördüğüm bir adam değil, ne yazdığını, niye yazdığını anlamlandırabildiğim bir insan da değil. Ee, o yüzden bence bir önemi yok. Şimdi söylenenlerin hepsi balon çıktı. İki, seçim güvenliği gerçekten karşılandı mı? Ee, hani üç aşağı beş yukarı oy sahtekarlığı mutlaka yapılmıştır. Ee, Türkiye'nin pek çok yerinden gelen bu bu tarz şikayetler hafta boyunca değerlendirilecektir. Ama ee, hani o söylenen işte onu yapılacak, onu yapacaklar, bunu yapacaklar, sandıklar çalınacak, bilmem seçmenler uçacak falan. Öyle bir şey yok. YSK seçim sistemini neden kapattı? Ee, bunu da mesela kelli ferli, hani oturup burada daha önce de siyasi analiz yapmış, gazeteciliğe kıyısından, köşesinden bulaşmış insanların bile söylemesi. Ayrı bir tartışma konusu, ayrı bir utanç vesilesi. Üç parti liderinin istifa etmesi gerektiğini düşünüyor musunuz? Birazdan onunla konuşalım. Daha var vaktimiz çünkü. Ama YSK seçim e, sistemini şöyle kapatır. Orada çalışan hakimler, yani YSK'nın seçim sisteminin üzerinde çalışan, kurulu oluşturan hakimler ve altlarında çalışan personelle birlikte ıslak imzalı tutanaklar Yüksek Seçim Kurulu'na gelir. Ancak o tutanak geldiği anda sisteme girilir ve o sisteme girildiği andan itibaren de siyasi partilerle paylaşılır. Hep böyle çalıştı YSK. Bu yeni bir sistem değil yani. Ve o aralarda da yani tutanakların girilme aralarında da sistemde genelde boşluk olmasın diye. E, sonuçta hani bu şöyle bir şey değil, e, öyle e, süper bir sistem ki e, hani hiçbir şekilde sızması bilmem nesi ortadan geçecek gibi değil. Ay, yakalayamadık bir tane arkadaş daha gelmiş arada bir erken. <laughs> o yüzden. E, YSK'nın sistemini kapatması da son derece normal. Daha önce de gördüğümüz bir şey. Yani doğru mu? Ergen arkadaşlar ne güzel toplanmışlar bugün. Ne kadar güzel toplanmışlar. Ee, yani bahsedildiği gibi, anlatıldığı gibi, coşturulduğu gibi bir e, yalan dolan hikayesi yok. Elbette itirazlar gelecek. Onların içinden e, sonuçlar çıkacak. Ama her seçimde olduğu kadar çıkacak bana sorarsanız. Çünkü var yani oy çalmaya çalışan da var. Bir gece önceden oy kullandı mı kullanmadı mı? Amasya'daki adam bilmiyoruz. Hiçbir zaman da bilemeyeceğiz. Bunlar olabilir. En çok sorulan ikinci soru siyasi parti liderleri istifa etmeli mi? İstifa çok şahsi bir karar. Hani eskilerin de söylediği gibi kişisel bir tasarruf, öyle bir müessese. Ama şu ortada bir kere Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Bahçeli'nin seçim sonuçlarından ötürü istifa etmesi gerekmiyorsa bile bence seçimden sonra yaptığı o tek ve yazılı açıklama nedeniyle hakikaten istifa etmesi gerekiyor. Çünkü içinde öyle bir cümle var ki ne dediğini anlamak mümkün değil. Türk halkı ısrarla koalisyon diyen AKP'ye tek başına iktidar olma yetkisi ve görevi verdi gibi bir şey. Yani bunun anlamı nedir bilmiyorum. Siyasette Türkiye'de yenilenme muhtemelen e, bundan sonra da tartışılan bir şey olacak ama çok da ciddi alınacak bir şey olacağını zannetmiyorum. E, i̇stifa müessesesi bizde çok geçerli bir şey değil. Yapmıyor insanlar. Genelde başarısızlığı karşısında sahneden çekilmek yerine aslında bizim başarısızlık dediğimiz şeyin gerçekte ne kadar büyük bir başarı olduğunu çıkıp anlatmaya çalışıyorlar bize. Dün konuşmalar. Hep bu minval oldu. Böyle yılmak var mı? Bir dakika ya kim yılıyor? Yani dün seçim yapıldı bugün buradayız ve hala konuşuyoruz. Hiç böyle bir şey yok. Doğru bildiğini söylemekten niye gerir durur ki insanlar? Boş verin o önemli değil. İstifa hikayesi de böyle. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra şu olacak. Demin söylediğim gibi önce başkanlık tartışması, hani dün de konuştuğumuz, dün akşamüstü konuştuğumuz gibi önce başkanlık tartışması gündeme gelecek. Ardından e, Kürt sorunu, demokratik açılım falan filan bunların hepsi askıya kalkacak. Şunu da unutmayın. 84'ten beri Türkiye'de yaşanan terörle birlikte ne kadar konuşacağınız belli değil demiş biri. Valla ben kahramanlık olsun diye konuşmuyorum ki ben gazeteciyim o yüzden her zaman konuşacağım. İzleyen olur olmaz onu bilmiyorum. Boşverin. E, 84'ten beri yaşadığımız terör tecrübesi bize şunu gösterdi... Ee, kış zamanı genelde terör örgütü PKK, Yunus abi yüzünüzden düşen bin parça, ya bin parça falan değil arkadaşlar çok yorgunum ben. Yani dün gece neredeyse sabaha kadar devam etti. Ee, hani Bir şey kaçırmayalım izleyelim sabah kalkıp konuşacağız diye onun yorgunluğudur. Bir daha yaktı bizi babiş. Ben geçen hafta söylemiştim ama babiş. Bunu anlatmıştım da insanlar çok ciddiye almamıştı. O diğer denilen yüzde dörtlük o yöne başımıza bela olur. Herkesin başına bela olur. Çünkü yüzde dörtlük bir kayma her siyasi iktidar ve siyasi muhalefet için çok büyük bir risk. Bence Hüsa Bey de istifa etmesi lazım. Valla odanın içinde olmasam hani çalışma odamda olmasam siyasi bir görev üstleniyor olsam bu çağrınızı çok ciddiye alırdım ama hani burada ne yapılabilir bilmiyorum. Ee, ne diyorduk ha 84'ten beri yaşadığımız terör tecrübesi şunu gösterdi ki bize kış zamanlarında terör örgütü zaten e, kendi gücünü toparlamak açısından bir şekilde geri çekilip eylemsizliğe dönmek gibi bir durum yaşıyor. Yani bu şu demek şimdi önümüzde milliyetçi oylarla kazanılmış bir seçim var ve tam e, benzer şekilde milliyetçi oyları iyice körükleyerek bir de PKK'nın Aynı şekilde hani e, bu kış döneminden kaynaklanan eylemsizliğini de anlatarak bakın ben bağırdım, çağırdım, tokat salladım falan filan terör işini bitirdim gibi bir yorum da gelebilir yakında bunu da duyabiliriz. Ee, evet mevzu bu üç aşağı beş yukarı. Şimdi ne yapacağız? hani ne yapacağız? Ben burada yayın yapmaya devam edeceğim. Yarın sabah 9'da da görüşeceğiz. Bugün epey konuşmuşuz, epey lak lak yapmışız. Ee, yarın sabah devam edeceğiz. Ülkeyi terk etmek en doğrusu ben hiçbir zaman inanmadım böyle bir şey. Hiçbir zaman inanmadım. Yılmaz Odabaşı benim çok sevdiğim bir şairdir. Ee, onun kararına da hiç inanmadım. Hiç inanmadım. Ee, benim için muteber bir karar da değil. Ee, her yayının sonunda ısrarla, onun için söylüyorum. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diye. Rahatsız olduğumuz her şeyi söylemeye devam edeceğiz. Tek parti iktidarı, 13 sene önce de tek parti iktidarı vardı. Biz ısrarla özgürlük, demokrasi, insan hakları taleplerimizi yinelemeye devam edeceğiz. Bize düşen bu, yapabileceğimiz bu. Bundan sonra olur, olmaz, bilmiyorum ama bizim yapmaktan vazgeçmemiz bize yakışmaz. İnsan olarak bizlere yakışmaz. Aynı şeyi söylemeye devam edeceğiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. hiçbirimiz. Ee, ekonomimiz belli batacağız deniyor. O ekonomi dünyası, geçen hafta aynı bir günde onu konuşmuştuk hatırlıyor musunuz? Ee, o iş dünyası ardı ardına takla atarak zaten vizaya girdi şu anda. Hiç ondan yana sıkıntımız olmasın. Onlar birlik beraberlik mesajı e, veri vermeye başlayacaklar. Hatta dünden çaktırmadan verdiler bile. Bakın görün. Bugün de devam edecek. Yani hiçbir şey olmaz. Hizalanmak, gücün arkasında hizalanmak. Maalesef böyle bir gelenek var. Böyle bir gelenek yaşanıyor bu ülkede. Neyse, sonuçta herkes ısrarla e, özgürlük, demokrasi, insan hakları taleplerini devam ettirmeye çalışacak. Umarım hani Mevlana e, Müzesinin Mevlana Merkezinin önünden verilen o mesaj gerçek olur. Balkon konuşması, e, insanlara hani biz kapsayacağız, kucaklayacağız, herkesi anlayacağız sözleri gerçek olur. Çünkü bundan önce ee, o balkondan konuşma yapan kişi yani Sayın Cumhurbaşkanı o sözlerin gereğini yerine getirmedi. Kucaklama olmadı tam tersine dışlama ayrıştırma oldu. Bizler sizler haline geldi. Ama Zahmet Davutoğlu için e, böyle bir geçerlilik olur. Bir de son nokta ee, hani parti içindeki dengeler, valla bu saatten sonrası parti içindeki dengeleri tartışmak lazım. Dün mesela o balkonda <laughs> Sayın Başbakan Davutoğlu'nun arkasında dizilen kişiler arasında, mesela ben Bülent Arınç'ın ne diyeceğini merak ediyorum, hakikaten merak ediyorum. Eğer partide gerçekten bir restorasyon için çalışacaksa amenna ama o kadar sözün üzerine ne yapılacak bakalım göreceğiz. Yarın sabah saat 9'da tekrar birlikte olacağız. E, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz demeye de devam edeceğiz. Biz bildiğimizi anlatmaya devam edeceğiz, bildiğimizi konuşmaya devam edeceğiz. Hakaret, küfür, e, aşağılama olmadığı sürece de herkesin fikri yine muteber olacak. Yine burada da değerlendirilecek, anlatılacak da. Anlatılacaktı. E, bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evlerinize konuk ettiğiniz için, benim çalışma odama konuk olduğunuz için... En önemlisi değer verip hayatınıza soktuğunuz e, ne söylediğimi değer verip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu yayını yarım saat sonra, yaklaşık yarım saat sonra mediascop.tv adresinden de izleyebilirsiniz. Beş dakika sonra da gazetelerle birlikte olacağız. Bakalım onlar neler yazmışlar, e, neleri yetiştirmişler, neleri yetiştirememişler, kim neresini görmüş seçimin, ne kadarını görememiş. Beş dakika sonra da orada birlikte olacağız. Hoşçakalın, görüşmek üzere.